Evet arkadaşlar, bir video daha da çekelim dedik. Bugün de event var. Balık eventi. Her balıktan e, yapboz sandığı düşüyor şu şekilde. Ben gerçi bunları yaparak biraz açtım ama gördüğünüz gibi e, sandıklar büyük sandık, küçük sandık, bir de orta derece sandık olarak geçiyor. Mesela bak burada büyük var. Ben biraz açtım. Biraz da sizin de açayım dedim. Şimdi şurada göstereyim. Biraz cins bir şey ama hani insan bazen del-, dellendiriyor. Evet, aynen bu şekilde. İstersen atabiliyorsun. Ne kadar kısa sürede yaparsan o kadar iyi. Daha doğrusu adet olarak ne kadar, aynen artık birazcık çözdük ama bazen adamı de-, delirtiyor. Bak şundan gelmesini istiyorum ama gelmiyor. Geldi. Evet. Her yaptığında, e, bu şekilde, e, sandık veriyor. Balıkçı, altın balıkçı sandığı. Ben biraz açtım. Şimdi bu çarda var. Diğer çarda da var. Bunları hepsini açacağım ve sizinle beraber, e, komple sandıkları da açacağım. Bakalım neler çıkacak. Artık güzel bir şey çıkarsa Efsun listesi falan çıkıyor. E, Efsun atacağım. Bir tane ayakkabı var. Evet.
Evet, e, birazcık yaptık. Gördüğünüz gibi. Bazı parçalar gelmiyor. Bak şu gördüğünüz kare istesen gelmez, gelmez. Şimdi bak şurayı arıyorum, gelmiyor. Bu sefer bu geliyor. Yani adamı çileden çıkartıyor. Artık bazen o kadar e, sövmeye başladım ki anlatamam. Bir de e, artık nedendir bilmiyorum ama e, banlanan kişiler olmuş. Balık, balık batın, e, balık botundan. Kimisi diyor kullanmadık filan. Kimisi de diyor e, kullandık banlandık. Ben anlamadım, hani bir sistemsel bir şey midir bilmiyorum. Arkadaşlar balık botu filan niye kullanıyorsunuz? Hani sonuçta bu zevk oyunu. Buradan zevk alacaksın. İşte bir balık botudur, normal e, hiledir, hiç kullanmadım bugüne kadar. Emeğine yazık. Gelmiyor. Ah, hayır, hayır. Az daha atıyorduk. Evet arkadaşlar. Sandıklarımızı bir on sekiz tane daha kaldı. Bakalım eğer yetişirse süper olacak. Ha, bunun tersi yoktu. Şimdi sıçtık. Bunun tersi var diye hesapladım ama artık şuraya bir uzun koyacağız. Veya bu şekilde de Bakın küçük gelmiyor. Şurada altı tane var. altı tane de hepsini açacağım. Gelmeyecek. Bak kesin konuşuyorum. Çünkü uyuz bir şey. Aha geldi. Gelmez dedim ama geldi. Burada bu kadar açtık. İki tane kaldı şurada. Bunları açacağız. Ee, diğer çarımızda da var. Onları da açalım. Evet. E, bayağı bir yaptık. Yani sistem sistemi o kadar oturtturmuşlar ki hani e, bakın şuraya kadar geldi. Yaklaşık bak on sekiz tane açmışım. E, yedi sekiz elden beri de normal açıyorum. Şura gelmedi. Şurayı bekliyorum. Yani sistemi e, öyle bir kurmuşlar ki gelmiyor. Bak şimdi geldi. Ben dünden beri yaklaşık e, üç adventure açmışımdır. Yani güzel şeyler geldi. on tane kaldı. Bakalım on taneden çıkartabilecek miyiz? Zannetmem hiç. İstesen gelmez. Şansımıza bakalım gelecek mi? Bir tane kaldı. Gelmedi. Neyse sıkıntı yok. Evet. Şimdi açıyoruz bunları tek tek. Kritik isabet. Delici isabet. Cesaret pelerini. Delici. Saldırı iksiri. Evet. Yumurta. Kritik. Yank. Kahramanlık madalyası. Bunlar yani yan çara da verilmiyor. Çöp gibi kalıyor. Hani e, aslında süreli olmasaymış iyiymiş. Hani süresi öbürünün üstüne eklense veya hani kullanınca başlasa süper olacaktı.
Tecrübe yüzüğü. Topaç. Arkadaş bu nedir ya? Yani küfür gibi şeyler koymuşlar böyle, adamın canını sıkıyor. O kadar uğraşıyorsun, bütün gün uğraş ve çöp gelsin. Hiç iyi bir şey değil. Beklentim Efsun nesnesi. Bir de değişme gelirse. Evet, gördüğünüz gibi yedi tane, zannedersem beş tane olması lazım bende. Ha, bir tane de burada kalmış. Onda da kritik isabet. Evet. Gör, görüldüğü gibi bunlar. Şurada ejderha madalyası. Zen. Kötü ruh koma da oradan çıktı. Şunu da açalım. Belki taş parçası. Evet. dört tane e, arttırma kağıdı. Başka da bir şey yok. Hani bir de değiş, e, değiştirme gelseydi süper olacaktı. Yapacak bir şey yok. E, tekrar e, balık tutmaya devam edeceğim. Artık ne kadar tutarsam kar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.